Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz doğal sayılarda çarpma işlemi. Şimdi çarpma işlemini yapabilmemiz için önce toplama ve çıkarma işlemini öğrenmiş olmamız gerekiyor. Çok sayıda e, bir şeyler verin, işte dört tane yüz on iki verilmişse bunu alt alta toplamak yerine şurada görüldüğü gibi alt alta toplamak yerine şu şekilde çarpma işlemi daha kolay olduğu için aslında çarpma işlemi toplama işleminin kısa yolu. Şimdi bu örnekleri bir yapalım. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört, dört kere bir dört. Bakın çarpma işlemini bildik, hemen yaptık. Oysa toplama işlemine gelince şöyle yapmamız lazım. iki, iki daha dört, iki daha altı, iki daha sekiz, bu şekilde toplamamız lazım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi böyle olursa, aslında bu sayılar olursa işimiz biraz kolay. Ama bunlardan daha yüksek sayılar olunca işte on iki tane yüz on iki derlerse, yirmi tane yüz on iki topla derlerse zor olur. O yüzden, o yüzden on iki tane yüz on ikiyi yan yana toplamak yerine yüz on iki ile on ikiyi çarparsak sonucu buluruz. O yüzden diyor, ne diyoruz? Çarpma işlemi toplama işleminin kısa yolu. Dolayısıyla toplama işlemini önce bilmemiz lazım ki çarpma işlemini yaparken zor, zorlanmayalım. Şimdi şurada bir sorumuz var. O soruya bir bakalım. Soru ne demek istemiş? Önce bir soruya bakalım. Okul kütüphanesinde toplam yüz yirmi sekiz tane raf bulunmaktadır. Her rafta bir düzine kitap olduğuna göre kütüphanedeki toplam kitap sayısı kaç? Şimdi önce düzinenin ne olduğunu bilmemiz lazım. Düzine nedir? Düzine demek içerisinde on iki tane olan demek. Peki bu durumda bir tane düzine on iki tane. Ne yapmamız lazım o zaman? Toplam yüz yirmi sekiz tane raf bulunuyor. Her rafta da on iki tane kitap oluyorsa kütüphanedeki toplam kitap sayısı kaç olur? Ne yapmamız lazım? yüz yirmi sekiz ile on ikiyi çarpmamız lazım. Bakın.
on iki tane yüz yirmi sekizi yan yana toplamak zaman alır. Ama çarpım işlemi kolay olur. Hemen çarpalım. iki kere sekiz on altı, bir elde. iki kere iki dört, bir de elde beş. iki kere bir iki. bir kere sekiz sekiz. Şimdi iki basamaklı sayılarda ikinci, ikinci çarpandaki ikinci sayı var ya, şunu sekiz ile çarptın mı? Buna bir basamak kaydırmamız lazım ki işlem doğru olsun. bir kere iki iki, bir kere bir bir. Şimdi topluyoruz. altı, on üç, iki, iki daha dört, bir de beş, bir. bin beş yüz otuz altı tane kitap varmış. bin beş yüz otuz altı tane kitap var. Şimdi öyle bir şey ki çarpma işleminde verilmeyeni bulma diye bir konumuz var. Burada bir çarpma işleminde verilmeyen çarpanı bulmak için çarpım verilen, verilen çarpana bölünür. Şimdi çarpan nedir peki? Çarpan şudur. Bu birinci çarpan, şu ikinci çarpan. Bu ise çarpım. Şimdi biz ne yapıyoruz ve söylediğine göre bir çarpma işleminde verilmeyen çarpanı bulmak için çarpım verilen çarpana bölünür. Şimdi buradaki verilmemiş zaten bunu soruyor. O zaman doksan altıyı kırk sekize bölüyoruz. doksan altıda kırk sekiz kaç kere var? iki kere var. iki kere sekiz on altı, iki kere dört sekiz, bir de elde dokuz. Çıkarıyoruz sıfır sıfır. Yoksa uğraşacaktık. İşte mesela iki ile sekiz sayı verecektik buraya. Sayıyla şey iki hangi sayıyla acaba sekizi çarparsak altı olur, sonra dört ile çarparsak dokuz olur diye düşüne, düşünmemiz gerekir. Oysa burada çarpımı kırk sekize bölersek ikiyi buluruz. Ya da mesela diyelim ikinci çarpanı vermiş ama birinci çarpanı istiyor. O zaman da doksan altıyı ikinci çarpana bölersin, birinciyi bulursun.
Örneğin şurada yetmiş beş verilmiş ama ikincisi verilmemiş. İşte işlem yapılmış bin yüz yirmi beş. Şimdi burada bir şey dikkatimi çekti. yetmiş beşi aynen yazmış. Bura bir. Ama burayı bilmiyorum. Burayı için uğraşmam lazım. Ne yapıyorum? bin yüz yirmi beşi yetmiş beşe bölüyorum. Kaç olur? iki, iki dersem yüz elli olur. Olmaz. Bir kere olsun. bir kere beş, beş. bir kere yedi, yedi. on ikiden beş çıkarsa kaç kalır? yedi. Burada ne oldu? sıfır kaldı. ondan yedi çıktı. üç. beşi aşağı indirsem üç yüz yetmiş beş. Ne olur? beş kere beş yirmi beş. beş kere yedi otuz beş. İşte buldum. beş kere beş yirmi beş. beş kere yedi otuz beş. iki de eldeydi. otuz yedi. sıfır sıfır sıfır. Demek ki buradaki çarpanımız on beşmiş. Bakın ne kadar kolay bulduk. Yoksa uğraşacaktık. Biri bulmuştuk ama burada beşi de aslında tahmin ederdik buradan. Hemen bulurduk ama daha zor sorularda bu biraz zaman alır. Hatta biraz değil, çok zamanımızı alır. Şimdi gelelim şu birkaç tane alıştırma yapalım. Önce şunu çözelim. on beş çarpı on altıyı çözelim. altı kere beş otuz. altı kere bir altı. üç elde dokuz. bir kere beş beş. bir kere bir bir. Topla sıfır. dokuz beş daha dört iki. iki yüz kırkmış. Şunu çözelim. üç kere beş on beş. bir elde. üç kere bir üç. Bir yerde dört. üç kere iki altı. iki kere beş on. iki kere bir iki. Bir de elde üç. iki kere iki dört. Bakın bir basamak kayıyorum, gördünüz mü? Eğer bu şekilde çözmezseniz işleminiz yanlış olur. bir kere beş beş. Bak bir basamak daha kaydım, gördünüz. bir kere bir bir. bir kere iki iki. Şimdi toplama işlemini yapıyoruz. beş dört altı beş daha on bir, üç daha on dört. bir elde. dört bir daha beş, bir de elde altı iki. yirmi altı bin dört yüz kırk beş çıktı.
Şimdi şurada bir tane soru vermiş ama yan yana vermiş. Bu şekilde çözmek zamanımızı alabilir. Biz en iyisi şöyle yapalım. yüz elli sekiz çarpı iki yüz beş diyelim. Böyle çarpalım. beş kere sekiz kırk. dört elde. beş kere beş yirmi beş. dört elde yirmi dokuz. beş kere bir beş. iki de elde yedi. sıfır sıfır sıfır. Sıfırla herhangi bir sayının çarpımı yine sıfırdır. O yüzden burayı sıfır olarak aldık. iki kere sekiz on altı. bir elde. iki kere beş on. bir de elde on bir. iki kere bir iki. bir de elde üç. Hemen topluyoruz. sıfır dokuz yedi altı da on üç. Buna verdik iki üç. Gördünüz mü? Aslında bilirseniz sorular kolay. Şunu çözelim. dört kere altı yirmi dört. iki elde. dört kere bir dört. iki de eldeydi altı. dört kere iki sekiz. iki kere altı on iki. iki kere bir iki. bir de elde üç. iki kere iki dört. Topla dört sekiz sekiz üç daha on bir. dörde ver beş. iki kere beş on. iki kere bir iki. Bir de eldeydi üç. iki kere üç altı. yedi kere beş otuz beş. Ama beşi nereye yazmam lazım? Bir basamak kaydırmam lazım değil mi? üçün altına yazmam lazım. otuz beşti. yedi kere bir yedi. üç eldeydi on. yedi kere üç yirmi bir. Bir de elde yirmi iki. Toplarsam sıfır sekiz altı iki iki. iki kere dört sekiz. iki kere dört sekiz. iki kere dört sekiz. Aynısı burası için de geçerli. iki kere dört sekiz. iki kere dört sekiz. iki kere dört sekiz. Şimdi toplayalım.
sekiz, sekiz, sekiz daha on altı, sekiz, sekiz daha on altı, bir de elde on yedi, sekize verdik bir eldeyi dokuz. Sıfırla herhangi bir sayının çarpımı sıfırdı demiştik. O yüzden burayı komple sıfır olarak alıyoruz. iki kere beş on. Bir basamak kaydırıyoruz. Buraya yazıyoruz. iki kere bir iki. Bir de elde üç. iki kere iki dört. Topla. sıfır sıfır üç dört. Altta bir tane sorumuz daha var. Ona da bir bakalım ne demiş. üç yüz kırk sekiz tane yirmi üç sayısının toplamı kaçtır? Şimdi gel de bunu çöz. üç yüz kırk sekiz tane yirmi üç sayısını alt alta topla. Bakalım nasıl yapacak. Tabii ki işin zor ama bunun kısa yolu nedir? üç yüz kırk sekiz ile yirmi üçü çarpacaksın, sonucu bulacaksın. üç yüz kırk sekiz çarpı yirmi üç. üç kere sekiz kaç? yirmi dört. iki elde. üç kere dört on iki. iki elde on altı. üç kere üç dokuz. Bir elde on. iki kere sekiz on altı. Bak bir basamak kaydırdım, gördünüz. Bir basamak kaydırıyorsun. iki kere dört sekiz. Bir elde dokuz. iki kere üç altı. Eldemiz yok. dört altı altı on iki. Bir elde. dokuza verdin on. Bir elde. altı bir daha yedi. Bir de elde sekiz. sekiz. Evet arkadaşlar, çarpma işlemi de bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol bol alıştırma yapın. Doğal sayılarda çarpma işlemi, toplama işlemi, çıkarma işlemi eğitim hayatınız boyunca, öğretim hayatınız boyunca bütün kademelerde karşınıza çıkabilecek bir konu. O yüzden bu konuyu çok iyi kavramanız lazım, çok iyi öğrenmeniz lazım, pratikleşmeniz lazım. Pratikleşmeniz için bolca alıştırma çözmeniz lazım bu şekilde. Hatta kendi kendinize de hazırlayabilirsiniz. Böyle basit alıştırmaları kendiniz de hazırlayıp çözebilirsiniz. Ya da Ailenizde bir büyüğünüzün yanında bana alıştırma ver diyebilirsiniz. Yani bolca pratik çözmeniz lazım, alıştırma çözmeniz lazım ki kafanıza iyice otursun. Çünkü ilerleyen zamanlarda eğer çarpma işleminde zorlanırsanız ilerleyen zamanlardaki eğitim hayatınızda bayağı problem yaşarsınız. Problem yaşamak istemiyorsanız şimdiden bu konuyu çok iyi kavrayın. Arkadaşlar, bunun için bol bol soru çözün. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın sakın.